Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Falkrich T V'den Gencay. Bu videoda sizlere Steam arkadaşlarınızı nasıl topluca tek hamlede Steam grubunuza davet edebileceğinizi göstereceğim. Eskiden bildiğiniz üzere Steam grubunuza girdiğinizde e, direkt arkadaş listenizi e, gruba davet et deyip herkes seçip edebiliyordunuz. Tabi bu yıllar önce kaldırıldı. Bunun için e, web tarayıcısında olmanız gerekiyor ve açıklamada e, vereceğim kodları kullanmanız gerekiyor. Arkadaşlar burada Among Us grubumuzu yeni açtım. Amacım Türk oyuncuları bir arada toplamak. Hani böyle daha çok insanların rahatça hareket edebilmesi, yabancılara derdini anlatmaya çalışmaması için. Bir grup açtık. Discord sunucumuzu ve Steam grubumuzun linkini de aşağıda bırakırım. Katılırsanız sevinirim. Asıl meseleye geri dönelim biz şu anda. Eskiden şu alanda olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam buradan gruba davet et diyerek toplu olarak arkadaşlarınızı davet edebiliyordunuz. Artık ne yazık ki buradan olmuyor. Yeni bir yöntem var benim keşfettiğim. O şekilde yapabilirsiniz. O da şu şekilde oluyor. Ee, tarayıcınızdan girdiğinizde, örnek veriyorum, e, bu gruba arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Girdiğinizde grubunuzun isminin sonuna bir saniye hemen kopyalayacağım. Slash memberlist X M L slash soru işareti X M L eşittir bir kodunu yazarak aşağıdan bulabilirsiniz bu arada kodu. Ee, grubumuzun Steam altmış dört I D'sini almamız gerekiyor. Gördüğünüz üzere şu kodu. Ardından kopyalıyoruz bunu. Ondan sonra arkadaş listemize giriyorsunuz. Ben size yine aşağıda bir kod vereceğim. O kodu kullanarak grup I D yazacak iki tane tırnağın arasında. Oraya grup I D'nizi yazıyorsunuz. Arkadaş listenize giriyorsunuz tarayıcınızdan F on ikiye basıyorsunuz. Konsol üzerinden kodu yapıştırıp kodu bu. Şu kısımda grup I D yazacak. Buraya siz kendi grup I D'nizi yazacaksınız. Gönderiyorsunuz. Arkadaş listenize göre biraz zaman alabilir. Ben bu grubu dün açtım. Dün zaten ben, e, arkadaşlarımdaki herkese invite attım. Ya şu anda, e, ha, grup şey tüm arkadaşlarınız gruba davet edildiği şeklinde bir yazı çıkacak ya da hiçbir şey çıkmayacak. E, ki büyük ihtimal şu anda hiçbir şey çıkmayacak. Aynı bu şekilde bu yöntemi kullanaraktan, yani şu an tüm gruplarımda ben aynı yöntemi kullandığım için size gösteremiyorum. Bu yöntemi kullanaraktan tek tuşla diyebilirim aslında. Tüm arkadaşlarınızı grubunuza davet edebilirsiniz. Bu şekilde işiniz çok daha kolaylaşacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Video like atmayı, bir sıkıntı olursa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. İyi akşamlar, görüşmek üzere.